Evet.
Rafet Hoca ne demiyor lan
Bu mahallenin adı neydi?
Keskinler, Başlıoğlu.
Başlıoğlu.
Hı hı.
Fazla bağırıyorsun, benim tansiyon yükseliyor 18.
Burası Keskinler Mahallesi.
Bağıracağım. Bağırmayınca öğrenmezsin. Vurmadığıma dua et.
24 Şubat 2024 Salihli'ye bağlı Keskiner
Hoca vurur yani.
Hoca vurur.
Mahallesi'nde Başlıoğlu mevki budama arkası bahçe sahibimiz Elif Hanım pilav ikram ediyor arkadaşlara.
Eskiden ne diyorlardı? Eti senin kemiği benim diyorlardı. Eskiden öyleydi. Şimdi yok. Biz öyle büyüdük.
O eskiden de.
Yani.
Vurmamışken 6 ay uğraştık biz bir veliyle. Bir de vursaydı 2 sene mahkemeye gider gelirdi.
Allah korusun.
Tamer abim de geldi. Bekliyordu sizi.
Otur yerine bile demeyeceğim.
Çayımız da oradaymış. Rafet Hocam. Kayıtta.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz hocam talebeleri?
Faydalı oldu herhalde.
Yetenekli miyiz, yeteneksiz miyiz?
Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık hocam.
Sizin de emeğinize sağlık.
Türkiye iyi bir zeytinciler kazandı mı yoksa memleketin aleyhinde mi oldu bu kurs?
Yeterli. Yeterli. Zamana bağlı. Yanlış yapmadan doğruyu yapamazsınız. Tecrübe bunlar. Önce ağacı tanıyacaksınız. Hastalığın zararlısını bileceksiniz. Döneceğiniz ertesi sene bakacaksınız. Ha bunu doğru yapmışım ya da bunu
Evet.
Pilav almayanlar
Aydın
yanlış yapmışım diye.
sıraya.
Hocam siz de buyurun. Kadıcı video çekiyorum.
O şekilde.
Devam devam sen çek.
Yani bu iş biraz zaman istiyor. Biz 30 yılımızı verdik. Her yıl yeni bir şey öğreniyoruz. Bu eğitimler çok gerekli ama süre biraz yetmiyor, kısa kalıyor.
Hocalar geç oldu geliyor. Niye önce almadı bunları?
En azından birkaç tane doğru bir şey öğretebildiysek ne mutlu bize. Teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz hocam. Sizden faydalandık. Tecrübelerinizden.
Karabiber vardı herhalde. Herkes var. Karabiber kimde karabiber? Tamam. Tamam o karabiber abi.
Ya dur.
Bak ekleyecek.
<laughs> Yapma lütfen, o çok bana.
Hayatım.
Ya. Teşekkür ederim. Şu an yiyecekler hocaya torpilli oldu.
Karabiber ister misin?
Memlekette ne geldiyse hocaların yüzünden geldi zaten başımıza.
Yok yok, öyle hocalar değil bu ya.
Öyle hocam. Buyurun. Sıra sizin artık.
Alın.
Şuraya bırakıyorum.
Ha baba.
Hemen hemen hemen.
Yediriyorlar benim şeye. Kurt adama.
20 tane ağaç budadım ben.
Abi yedin mi?
Gerçekten mi? Hangileri budadığını biliyor musun?
Yani bu sene size hasat yok demek istiyorum.
İşte soracağım ben. O yüzden sen hangilerini budadığını biliyor musun diye ondan sonra.
8 tane fidan budadım. Kapalı kasaya geçti.
Onlara işaret
12 tane de büyükledim.
Biraz zor olmayan.
Herkes sen al.
Al o.
Almayan.